Seni öldü sandım ruhum, biliyor musun? Sensiz yaşamaya alıştırdılar galiba, özledim.
Bütün geceyi, tüm günümü burada uyuyarak geçirdim. Ama Simeon beni aradı. Yeni bir görev olduğunu söyledi. Kutuların arkasında senin için bir şey sakladım demişti. Aman Allah'ım, benim için C dört bom-, bomba koymuş. Çabuk arabayı patlat, polisler geliyor. Sanı, sanırım vuruldum ama çok... Ama şehrin ortasında araba patlattım. Aman Allah'ım. Şimdi polislerden kaçmam lazım. Ama Marilyn Monroe. Ah, arabaya girip uyumam lazım. Bugün yine çok yoruldum. Dinlenmem lazım.
Seni öldü sandım ruhum, biliyor musun?
Gözlerini açtığında ilk Marilyn Monroe ile uyanmak. Senin gerçeğinle uyanmak vardı. Neyse, ha-, hazırlanmam lazım. Simeon çağırdı. Oh! Kafa gitti. Kafa gitti Marilyn Monroe, senin yüzünden arabayı çarptım. İşime odaklanmam lazım. Simeon dün gece verdiği görev maske almamı söylemişti. Evet, mesaj yollamış. Bana bir iş yeri adresi vermiş. Or- oraya gidip oradaki kişiyi öldürmemi söylüyor. Anladığım kadarıyla Simeon o adamın ev sahibi. Adam aylardır kirasını vermiyormuş. Simeon'a küfür etmiş ve telefonu kapatmış. Simeon eğer o adamı öldürürsem o evi bana vereceğini söyledi. Şu anda eve o kadar çok ihtiyacım var ki. Ama kafam çok karışık. Bir insanı bu yüzden öldürebilir miyim? Of, hiç bilmiyorum. Bu arabayı bırakmam lazım. Eğer birini öldüreceksem yine oraya polisler gelir. Bu arabanın plakası bilinsin istemiyorum. Uygun bir yer bulmam lazım. Sonra yeniden araba çalacağım. Bildiğim kadarıyla burada bir göl vardı. Denize yakın bir yer. Arabayı oraya bırakabilirim. Hem kimse de şüphelenmez. Olay yerinden de uzakta baya.
Evet, bu ileriye bırakabilirim. Yürü be adam. Sanırım burası uygun. Belki beni balıkçı bile zannedebilirler. Evet, otoyoldan araba çalmam lazım. Şu gelen adama yardıma ihtiyacım var numarası yapayım. Hey dostum, hey dostum, durur musun? Kaza yaptım ve çık lan arabadan. Çık, çık, çık. Çıkarım ben ana. Evet, arabayı aldım. Ama yanlış oldu hem de. Araba gayet hızlı. Evet, Simeon'un bahsettiği yer burası. Çalışan içeride. Arka kapısı var mı acaba? Ama Simeon bir mesajı olduğunu söylemişti. O yüzden ön kapıdan gireceğim. Arabayı buraya park edeyim. Maskemi taktım. Kalbim yine güm güm atıyor. Bu işi tek seferde bitirmem lazım. Ama arkamda bunun bir intikam cinayeti olmaması lazım. Soygun gibi yapacağım. Önce içeriği soyacağım. Sonra da işimi halledeceğim.
No, don't shoot. Take what you want.
Çabuk paraları ver dostum.
Hold on, please.
Para ver.
I'm emptying it.
Paraları ver.
I'm hurrying.
Fazla konuşma ve paraları ver.
I'm hurrying.
Hızlan. Hızlan yoksa öldürürüm seni. Para.
I really need to get insurance.
Ayrıca Simeon'un selam var. Evet, başardım. Adam öldü. Simeon bundan mutlu olacak. Ama şimdi yapmam gereken şey polislerden kurtulmak. Bu taraftan gitmeliyim. Evet, oldu. Oldu. O ses de ne? O ses de ne? Polis helikopteri mi yoksa? İnanmıyorum, üstümde polis helikopteri var. Arabalarından kaçabilirim ama helikopterden nasıl kaçacağım? Ve ateş ediyorlar. Hızlı olmam lazım.
Ne tarafa gideceğim? Hayır hayır hayır. hayır. Of, arabayı vurdum. Ve üstümden ateş ediyorlar. Helikopter. Helikopter. Hassiktir, hassiktir. Kaç. Kaçmam lazım. Evet. Dağlara doğru ilerlemem lazım. Ya da yer altına girmem lazım ki helikopterden kurtulayım. Orası da neresi? İnanmıyorum. Çıktığım hapishane. Kader. Beni buraya kadar geri getirdi. Çok yanlış yoldayım. Çok yanlış yoldayım. Kendi ayaklarımla hapishaneye geldim. Sanki bütün şehir arkamda. Ah Simeon. Bu kadar zor olacağını bilseydim yapmazdım. Evet. Bildiğim bir inşaat alanı var. Oraya gidersem saklanabilirim. Yeni yapılan bir iş merkezi. Evet, polis helikopterinden kurtuldum. Sesi gelmemeye başladı. Hayır. Ah. Kafam. Kafam. Kafamı vurdum. Allah'tan emniyet kemerim var. Evet, polis sesleri gittikçe azalıyor. Bir yere saklanmam lazım artık. Kurtuldum mu? Kurtulmak üzereyim herhalde. Evet, kaybettirdim kendime. Şimdi gidip arabanın plakasını değiştirmem lazım. Bu plakayla daha fazla dolaşamam ortada. Evet, buradan değiştirtebilirim. Bu adamı çok seviyorum. Her ne olursa olsun işimi yapıyor. Hey dostum. Evet, arabanın plakasını ve camlarını yenilettirdim. Polis beni bir süre daha bulamaz. En azından kayboldum. Şimdi Simeon bana ulaşması lazım. Evet, bana bir mesaj atmış. İyi işte diyor. Ve bana yeni evimi adresini vermiş. Artık bir evim oldu. Sanırım öldürdüğüm adamın evi orası.
En nihayetinde suçlu oydu. Kirasını zamanında ödemesi lazım. Ev sahibi kızdırmaması lazımdı. Ama canıyla ödedi. Ah, kafam çok karışık. Kendi zevklerim için insan öldürmeye başladım. Eve ihtiyacım olduğu için bir adam öldürdüm. Of. Ama hayatın kuralı bu. Büyük balık küçük balığı her zaman yiyor. Evet. Simeon'un bahsettiği ev burası. Güzel. Garajı? Evet, garajım da var. Arabamı buraya bırakabilirim artık. Ah, eski garajım nerede? Burası nerede? Bembeyaz bir yerken şimdi tozlu ve kirli bir garaja düştüm. Ama olsun. Eski garajımı tekrar alacağım. Evet. Burası bizim yine fakirhanemiz. Ah, fotoğraflar. Öldürdüğüm adamın anne ve babası olması lazım. Bu resimler burada kalsın. Huzur içinde yat dostum. Böyle olsun istememiştim. Kafamı dinlemem lazım. Ah. Ah, çarptı. <coughs> Ah, iyi geldi bu. Evet, yeni yatak odam. Banyom. Bir şeyler içmem lazım. Her ne olursa. İşte bu. Böyle olsun istememiştim. Ama her şey daha yeni başlıyor.